İki temel strateji görüyorum. Bir tarafta tabii ki zaten belediyeyi elinde tutan, geçtiğimiz dönemden beri hizmet veren ve aslında iyi kötü, beğenilsin beğenilmesin belirli bir tür belediyecilik anlayışını sürdürmeye çalışan bir İmamoğlu'nun kampanyası var. O haliyle işte geçtiğimiz dönemin, yönetim döneminin bir başarı hikayesi olduğu ve bu başarının, bu iyi belediyecilik pratiğinin, işte kendi adlandırmasıyla kimi zaman işte sosyal belediyecilik e, pratiğinin e, devamı yönünden bir kampanya e, yürütüyor. Karşısında ise e, Kurum'un, Murat Kurum'un e, bir gerçek belediyecilik vurgusu, e, odaklı belediyecilik vurgusu. Çünkü C H P e, ne diyeyim adayı ve mevcut belediye başkanının odağının İstanbul olmadığına e, yönelik, odağının ve ilgisinin İstanbul dışında Türkiye siyaseti oldu ama e, ne diyeyim e, İstanbul odaklı gerçek bir belediyeciliğin yapılacağına dair bir e, vurgu var. Yerel yönetim ile devlet, işte e, ne diyeyim hükümet, e, başkanlık arasındaki uyum, işte devlet millet el ele, işte yerel e, yönetim merkezi e, yönetim el ele. En önemli şeylerden birisi afişlere de yansıyan nokta bu. Başkan adayının yanında muhakkak bir Erdoğan e, figürünü e, görüyoruz. Gücünü e, sadece ve sadece kendi adaylığından değil, aynı zamanda hem merkezi yönetimin, işte başkanlık sisteminin sunduğu olanaklardan alan, hem de e, eksik kaldığı noktalarda da Erdoğan karizmasına yaslanan, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karizmasından faydalanmaya çalışan, salt beka sorunundan ziyade iletişim materyallerinde daha bir İstanbul odaklı, e, belki de fazla İstanbul odaklı, yani bir vaat enflasyonuyla e, karşı karşıya kaldığımız bir seçim kampanyası görüyoruz kurumun e, tarafında. Geçen seçimlerle kıyaslandığında e, yine e, A K P seçim kampanyası, kurumun e, seçim kampanyasında çok daha pozitif ögelerin öne çıktığını yani görüyorum.